Herkese yeniden merhaba. Bu videoda 2024-2025 eğitim öğretim yılının 11. sınıf 2. dönem 2. yazılısına beraber hazırlanmaya geldik. Burada senaryo 1, senaryo 2, senaryo 3 gibi senaryolarla göre değil, genel olarak Milli Eğitim tarafından yayınlanmış olan kazanımlara bakarak soru hazırladım. Niye senaryolara göre değil? Çünkü her ilin senaryosu farklı. Senaryo 1 dediğimde bir tane senaryo 1 yok. Herkesinki farklı farklı olduğu için bir birliktelik yok. Bu yüzden de ben bütün senaryoları da içine alacak şekilde tüm kazanımlara bakarak bir sınav hazırladım. Burada hazırlamış olduğum sınavı selinhoca.com internet sitesinden indirerek çözebilirsiniz. O halde bu yılın son 11. sınıf yazılısına başlayalım. Birinci soru. Lenf sisteminde bulunan damar çeşitleri nelerdir? İsimlerini yazınız. Şimdi lenf sisteminde iki tane damar var. Bunlar lenf toplar damarı ve lenf kılcal damarı. Ne yok burada? Lenf atar damarı yok. Çünkü kalbe karşılık gelebilecek bir lenf organı bulunmadığı için böyle bir atar damar yoktur. Lenf sadece dokuda kalan maddeleri toplama üzerine oluşturulmuş bir sistemdir. Geldim ikinci soruya. Aşağıda böbrek ve böbrekle bağlantılı kan damarları ve üreter şematize edilmiş. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı yapılarla ilgili aşağıdaki karşılaştırmaları yapınız. Şimdi burada 1 ile yani böbreğe kan getiren bir damar görüyoruz. Bu halde ne olacak? Böbrek atar damarı olacak. Bir de böbrekten kan götüren bir damar var. 2. Bu da böbrek toplar damarı olacak. Aşağıya doğru inen bu yapı ise bu durumda üreter olacaktır. Şimdi A. Açlık durumunda glikoz miktarlarını karşılaştırınız. A diyelim. Böbreğin görevlerinden bir tanesi uzun süre açlık durumunda kana glikoz vererek kan şekerini yükseltmektir. O halde açlık durumunda atar damarla çok fazla glikoz gelmeyecek. Tam tersi böbrek glikozu kana verip kendisi kanı glikozlandıracak. Yani glikoz miktarını arttıracak. O halde böbrek toplar damarı dediğimiz ikincideki glikoz miktarı böbrek atar damarı dediğimiz birincindekinden fazla olacak. Bunlarsa üreterden direkt fazla olacak. Çünkü zaten üreterde glikoz olmamalı. Çünkü bunu ben sağlıklı bir insan olarak varsayıyorum. Geldim B şıkkına. İçeriğindeki karbondioksit miktarını karşılaştırınız. Atar damar temiz kan, toplar damar kirli kan taşır. O halde böbrek toplar damarının yani 2 dediğimiz damarın karbondioksit miktarı böbrek atar damarından fazla olacak ve bunların üretere göre de tabii ki daha fazla. Çünkü zaten üreter bir damar değil. Yani karbondioksit miktarı orada hiç yok. Geldim C şıkkına. Üre miktarını karşılaştırınız. Bunlar içerisinde en fazla üre böbrek atar damarında bulunur. Çünkü böbrek atar damarı ile gelen ürenin yarısından fazlası idrarla dışarı atılır ama bir kısmı toplar damardan çıkar. O zaman en fazla böbrek atar damarıyla geliş olacak. Sonra üreter, çünkü idrar atar damar içindekinin yarısından fazlasını atıyor ve bir miktar böbrek toplar damar içinde olanlar da ne yapacak? Böbreği terk edecek. Burada sormamışım ama içim el vermiyor, söylemeden edemeyeceğim. D şıkkı olsaydı ve ben orada üre yoğunluğunu karşılaştırın deseydim, bu şekilde sorsaydım ne olacaktı? En fazla idrar böbrek atar damarında olabilir ama idrarın içerisinde üre dışındaki madde miktarı azdır. Yani üre çok fazladır. Miktar olarak çok aşırı olmasa da oranladığımda üre miktarı çok fazla gelir. O zaman en yoğununu ben üreterde göreceğim. Sonra miktar fazla olduğu için böbrek atar damarında, sonra miktarı az olduğu için en az olan böbrek toplar damarında görmüş olacağım. Evet, geldim 3'e. Bu durumun temel sebebini açıklayınız. Bir laboratuvar ortamında yapılan deneylerde segmentasyon yapan bir embriyodan alınan blastomerler tek olarak geliştirildiğinde bir canlı oluşturulabilirken, gastrulasyon yapan bir embriyodan alınan hücreler tek olarak geliştirildiğinde bir canlı oluşturulamaz. Bu durumun sebebi nedir? Bu durumun sebebi şudur. Çünkü segmentasyondaki hücrelerin her biri aslında zigotla eşdeğerdir. Ama gastrulasyon aşamasına geçtiğimiz zaman gastrula evresindeki hücreler artık farklılaşma yapmış hücrelerdir. Artık zigotla birebir aynı değillerdir. Yani birazcık özelleşme göstermişlerdir ve bu durum onların tek başlarına bir canlı oluşturmasına engel olmuştur. Yani cevap gastrulasyonda hücre farklılaşması görülür. Gastruladaki hücreler artık zigottan farklılaşmıştır. Temel sebep bu. Geldim 4'e. Ekoloji ile ilgili verilen terimlerini açıklayın. Şimdi ilk olarak süksesyon terimi. Süksesyon bir ekosistemdeki baskın türün değişikliğe uğramasıdır. Yani oraya baktığım zaman en çok aslında hangi canlı grubunu görüyorsam baskın tür benim için o. Bu toprağın yeni oluşmaya başladığı dönemlerde bir likenken ama gelişmiş bir yerde bir orman olabilir. Dolayısıyla süksesyon bir ekosistemdeki baskın türün zamanla değişmesidir.
Geldim rekabet. Rekabet ise en az iki canlının sınırlı kaynakları için birbirine karşı yapmış olduğu yarış durumudur. Burada bahsettiğimiz sınırlı kaynak besin olabilir, su olabilir, eş olabilir, yaşam alanı olabilir. O zaman hemen yazıyoruz. Evet, geldik o halde 5. soruya. Aşağıda örnekleri verilen simbiyotik ilişkilerin çeşidini yazınız. İnsan kalın bağırsağında yaşayarak B vitamini üretilen bakteriler. Şimdi B vitamini üreten bakteri mutlu çünkü insandan hem bir barınma alanı hem de bir besin alıyor. İnsan da mutlu, karşılığında vitamin alıyor. O zaman bu bir mutualizm olayıdır. B. Bitki üzerinde yaşayarak bitkinin iletim dokularına emeç gönderen bitki. Bitkinin iletim dokusuna emeç gönderiyorsa ondan besin çalıyor demektir. Burada emeç gönderen bitki mutlu çünkü bedavadan besin geliyor ama ağaç mutlu değil çünkü onun besini çalınıyor. O halde bu bir parazitizm ilişkisi. Köpek balığının avından arta kalan yiyecekler ile beslenen küçük balıklar. Şimdi bu zaten küçük balık burada köpek balığının yemeğini çalmıyor. Çünkü o köpek balığının tenezzül bile etmediği arta kalan minik parçalar. O yüzden burada köpek balığının bundan haberi dahi yok ama küçük balık karnını doyuruyor. O zaman bu da komensalizm ilişkisidir. Geldim 6. soruya. Soluk alma sırasında aşağıdaki solunum yapılarında görülen değişiklikleri yazın. Şimdi genel olarak baktığımızda soluk alma sırasında kasların tamamında kasılma, soluk verme durumunda ise kasların tamamında gevşeme görürüz. O zaman şu böyle, bu böyle diye kasları ayrı ayrı öğrenmeye gerek yok. Alırken bütün ne kadar kas varsa kastırıyorsunuz. Verirken ne kadar kas varsa gevşetiyorsunuz. O halde kaburgalar arası kaslar. Ne yapsın bunlar? Kasılsın. Diyafram ne yapsın bu? Kasılsın. Kasılan diyaframın boyu kısalır. Kısalınca da düzleşir. Akciğer iç basıncı. Şimdi nefes alın bir. Aldığınızda böyle göğsünüz şişiyor. Göğsünüzün şişmesi demek buradaki göğüs hacminin artması demektir. Göğüs hacminin artması da basıncın düşmesi. Çünkü gazlar sıkıştığında ancak basıncı yükselir. Siz onu genişlettiğiniz zaman sinirlenmiyor. Basıncı artmıyor, azalıyor. O zaman akciğer iç basıncı Azalır. Niye bu basınç azalıyor? Çünkü akciğerin hacmi genişliyor. O zaman hacmi genişler demeliyiz. Geldim 7'ye. Bir popülasyonun yaşa bağlı birey sayısı değişim grafiği verilmiş. Bu grafiğe göre popülasyondaki bireylerin sayısının yaşa bağlı değişimini açıklayınız. Grafiğe baktığımız zaman grafikte erken yaşta hızlıca birey sayısının düştüğünü görüyoruz. Yani demek ki bu popülasyonda genç bireyler hemen ölüyor anlamına gelir bu. O halde hemen şunu söyleyebiliriz. Bunlarda genç ölümler fazladır. Genç ölümler fazlaysa o zaman bu popülasyon şöyle bir yol izler. Nasıl olsa genç ölüm çok fazla, o zaman ben çok yavrulayayım ki ergin hale kalacak birey sayısını arttırmaya çalışayım. Yani bunlar da tek seferde yavrulama fazladır. Bu kadar fazla genç ölüm olduğuna göre demek ki anne ve baba yavrulara bakmıyor. Yani bu canlılarda öyle sandığımız gibi çok ciddi bir yavru bakımı yok. Yavru bakımı yoktur. Mesela kim olabilir bunlar? Örnek verelim. Balıklar mesela olabilir. Yavru balıkların yakalanma olasılığı daha yüksektir. Bunun gibi düşünebiliriz. Geldim 8'e. Karbondioksitin dolaşım sisteminde taşınma şekli nelerdir? Karbondioksit dolaşım sisteminde 3 şekilde taşınır. Bunlar hemoglobine bağlanarak, ikincisi plazmada çözünerek ve en çok kullanılan bikarbonat iyonu halinde taşınarak. Geldim 9'a. Böbreklerin görevlerinden 5 tane yazınız. Bir kere ne yapacak? İdrar oluşturarak atık maddeleri vücuttan uzaklaştırır. Zaten bu temel görevidir. Ve bunu yaparken de aslında ne yapacak? Kan pH'ını dengeleyecek. Bunun dışında kan pH'ını dengelemesinin haricinde kan içindeki maddelerin de oranlarını sabitleyecek. Yani kan içeriğini Sabitleyecek. Bunun dışında eritropoietin adını verdiğimiz bir hormon üretecek ve bu hormon kemik iliğine etki ederek kan hücresi üretimini sağlayacak. O zaman ne yaptı? Eritropoietin hormonu salgıladı. Bunun dışında bir de uzun süre açlık durumunda kan şekerini düzenleyecek. Evet, geldik son sorumuza. Oogenez ve spermatogenez mekanizmalarını 3 fark yazınız demiş. 3 tane fark yazacağız. Bir kere şöyle yapalım. Burası oogenez olsun. Şurası spermatogenez olsun. Bir kere oogenez embriyonik dönemde başlar. Bütün kadınlar kendi annelerinin karnındayken yumurtalık içerisinde folikül gelişimi başlar. Hani embriyonik de demeyelim ama hani şey diyebiliriz. Daha doğru olacak. Fetüs döneminde başlar diyelim. Fetüsün olduğu, fetüs halindeyken başlayacak. O yumurtalık döneminde foliküller gelişmeye başlayacaktır. Ama geldim spermatogeneze. Spermatogenez ise ergenlik döneminde başlar. Geldim bir diğerine. Oogenez yumurta hücresini üretir. Spermatogenez ise sperm hücresi üretir. Geldim bir diğerine. Oogenez bir ayda bir hücre üretir. Yani burada bir hücre üretilirken burada çok sayıda hücre üretir. Bunu ama şöyle düşünebiliriz. Bir tane de bir hücre, burası ise bir tane de 4 hücre ve bu defalarca kez yapılıyor bir ay içinde ama oogenez bir ay içinde de bir defa yapılıyor. O yüzden en temel 3 fark zaten bu olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 11. sınıfın son konularından böyle karışık sorulardan bir yazılı hazırlık soruları çözmüş olduk. Umarım bu soruları beğenmişsinizdir ve sınavda da hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki herhangi bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.